Oyun bataklığına batmayın, batmayın. Neden biliyor musunuz? Eğer bunu yaparsanız yirmi altı Haziran'da en büyük korku filmini izlersiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün size müthiş bir moral ve motivasyon konuşması yapacağım. Buna ihtiyacınız olduğunu düşünüyoruz. Şimdi malumunuz kapanma geldi. Ama ben onu öyle nitelendirmiyorum. Kapanma değil, kapatma vakti. Nasıl yani kapatma vakti? Neyi kapatma vakti? Neyi kapatıyoruz? Şimdi göreceğiz. Arkadaşlar hazır bir kriz varken, kapanma krizi değil mi? Herkes büyütüyor gözünde. Biz bunu kapatma avantajına çevirelim. Yani ne yapalım bu süreçte? Konularımızı kapatalım, eksiklerimizi kapatalım. Evet, ne dedik? Kapanma değil, kapatma vakti. Peki moralinizi bozmayın. Neden? Şimdi diyorlar ki eyvah işte yirmi günlük kapanma süreci var. Ya yirmi günlük kapanma süreci yok güzelim. Neden? E çünkü zaten bu yirmi günün on günü bayram izniydi. Zaten siz bayram iznine çıkacaktınız. E bir de bunun hafta sonu var. E zaten geriye sekiz gün falan kalıyor. Aslında sizin için, yani eğitim camiası için sekiz günlük bir kapanma var. E sekiz gün için moralini bozuyorsun. Ki zaten sanki bu sekiz günde ya da hadi topyekun düşünelim. Bu yirmi günde yatmayacaksınız. Online eğitimler devam edecek. Şimdi bir diğer husus. Arkadaşlar zaten T Y T konularınız bitti. A Y T konularınız bitmek üzere. E, endişelenecek bir durum da yok. Yani ne yapıyoruz? Krizi fırsata çeviriyoruz. Arkadaşlar daha merak etmeyin. Daha maç bitmedi. on yedisinden sonra okullar açılacak. Yüz yüze eğitime geçilecek. Ondan sonra devam edecek. Daha sonrasında ne yapacaksınız? Daha sonrasında seri denemeleriniz başlayacak. Yani önünüzde daha iki ay var. Merak etmeyin ya. Yetişecek. Relax olun. Heyecan yapmayın.
Dur oğlum dur. Dur oğlum.
Ve moralinizi bozmayın. Peki şimdi bununla alakalı ne yapalım ve ne yapmayalım? İki tane ne yapalım, oraya bir ok açalım. Ne yapalım, ne yapmayalım? Önce ne yapmayalım anlatacağım size. Ne yapmayalım? Burası çok önemli. Ne yapmayalım? Geçen sene sınava hazırlananlar, yani bugünün mezunları beni çok daha iyi anlayacaktır. Evet. Ne yaptılar geçen sene? Film izlediler, dizi izlediler, oyun oynadılar, sosyal medyadan çıkmadılar. Evet, biz bunu yapmayalım. Yani arkadaşlar film, dizi, sosyal medya, oyun bataklığına batmayın. Batmayın. Neden biliyor musunuz? Eğer bunu yaparsanız yirmi altı Haziran'da en büyük korku filmini izlersiniz. Korku filmi izlemek istemiyorsanız yirmi altı Haziran'da bu bataklığa sakın ha sakın girmeyin. Kendinizi tutun arkadaşlar. Şu özellikle evde olduğunuz yirmi günde kendinizi muhafaza edin. Gelin beraber yirmi altı Haziran'dan sonra komedi filmi izleyelim. Ne dersiniz? Kulağa hoş geliyor değil mi? yirmi altı Haziran'dan sonra komedi filmi izlemek. Peki ne yapmamamız gerekir başka? Arkadaşlar online dersler değil mi? Ya işte verimsiz şöyle değil arkadaşlar. Ben de faal olarak öğretmenlik yapıyorum. Neden? Şimdi derse başladı. Öğretmen yani işte kadıncağız ya da işte oradaki bir bay öğretmen. Ne yapıyor? Kendini yırtıyor adam. Kadın kendini parçalıyor. Çocuğa bir şey öğretmek için. Çocuk ne yapıyor?
Devam edelim o halde. Hayalinizdeki
Orada ya film izliyor ya telefonla sosyal medyada. Yok yani. Öğretmen oradan ses. Hocam şey pardon hocam siz dinliyordum falan. Ya yapmayın bunu. Oradaki kazık kadar insan seni zaten ne yapt senin ne yaptığını biliyor zaten. Anlıyor zaten bu durumu. Lütfen bunu da yapmayın. Online dersler verimli olabilir arkadaşlar. Bu size bağlı. Siz de bunu biliyorsunuz. Ne yapmamamız gereken yerleri burada anlatmış olduk. Peki ne yapalım? Arkadaşlar güzel bir program hazırlayalım. Mini bir kamp programı. Sabah erken kalkalım. Derslerimize çalışmaya başlayalım. Nasıl çalışacağız? Eksiklerimizi kapatarak arkadaşlar. Şimdi adamın eksikleri daha duruyor. Adam deneme çözmeye başlamış. Hocam ben deneme çözmeye başladım. Arkadaşlar deneme çözme tam bir eksik kapatma yöntemi değildir. Deneme evet pekiştireçtir, güzel. Ama arkadaşlar eksiklerinizi tamamlamadan direkt denemeye başlarsanız olmaz. Lütfen eksiği olan arkadaşlar önce eksiğini kapatsın. Yani örnek veriyorum X dersi. Konu anlatımını koy. Konu anlatımını şöyle bir çalış. Öğretmenin notlarını şöyle bir göz at. Ondan sonra bir de bunun testini çöz. Ondan sonra denemeye geç. Evet arkadaşlar mini bir program ve eksikleri kapatarak ders çalışma. Aynı zamanda arkadaşlar ne diyoruz burada? Biraz erken kalkıyoruz ve programımızı ona göre yapıyoruz. Yani bazı arkadaşlar da hocam ben gece geç saatlere kadar çalışabiliyorum. Sorun değil. Çalışabiliyorsan problem değil. Şimdi arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Biraz daha bunun üzerinde duralım. Deneme dedik ya arkadaşlar. Denemenin üzerinde duralım. Şimdi eksiğin bitmediyse kardeşim denemeye abanma. Bak deneme çözme demiyorum. Haftada bir deneme ideal olabilir. Adamın daha bütün eksikleri ortada. Adam soru bankasını bir tarafa atmış. Konu anlatımını bir tarafa atmış. Hadi deneme deneme. Olmaz, yanlış yaparsın. Sakın bunu yapma. Önce eksiklerini kapat. Zaten eksiği olmayan arkadaşlar zaten biliyor. Bu saatten sonra onlar da soru bankasıyla uğraşmasınlar. Eğer konuların bittiyse eksiğim yok diyorsan yardır denemeyi kardeşim. Her gün bir deneme çözebiliyorsan her gün bir deneme çöz. Evet arkadaşlar bu da bu kapanma sürecini kapatmaya çevirmenin bir videosu olsun arkadaşlar. Ee, siz de lütfen bu videoyu dinleyin ve bu videoda anlattıklarımıza göre kendinize bir yol belirleyin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son olarak küçük bir hikaye anlatacağım ve o hikayeyle beraber videomuzu bitireceğiz. Şimdi arkadaşlar umudunuzu kaybetmeyin diyorum. Klişe bir ifade. Ama ne derler? Umut fakirin ekmeğidir arkadaşlar. Peki hemen hikayeye geleyim. Heyecanlandırmayayım sizi. Arkadaşlar Aksak Timur'la Yıldırım Beyazıt'ın hikayesini bilirsiniz. Bilirsiniz değil mi? Malum bir Ankara Savaşı oldu. Hazır Ankara'dayız. Onu da belirtmiş olalım. Bir Ankara Savaşı vardı. Ankara Savaşı'nda Timur'la Yıldırım Beyazıt karşı karşıya geldi. Bunlar mektuplaşıyorlar. O diyor sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin?
Sen kimsin? Ben kimim? Sen kimsin lan?
Bir türlü orta yolu bulamıyorlar. Ne yapıyorlar? En sonunda Ankara'da karşı karşıya geliyorlar. Savaş başlıyor. Tabii savaş başladıktan sonra Timur'un ordusu yenilmeye başlıyor. Hatta Aksak Timur kaçıyor. Tabii ki Aksak Timur kaçınca bir tepenin kenarına geliyor, artık yorulmuş, ayağı da topal, yıkılmış, oraya düşmüş. Tabii orada yarı baygın, gözleri açık bir böceği fark ediyor. Bir böcek bir tane cismi küçük bir tepeden çıkartmaya çalışıyor. Çıkartıyor, geri düşüyor. Çıkartıyor, geri düşüyor. Çıkartıyor, geri düşüyor. doksan dokuz kere çıkartıyor. Yine düşüyor. Timur izlemeye devam ediyor. Çok dikkatini çekiyor. Yüzüncü de böcek arkadaşlar tepeye geçiyor. Timur bir anda ayağa kalkıyor. Diyor ki umudumu yitirmemeliyim. Kalkıyor, ordusunu tekrar topluyor ve Yıldırım Beyazıt'ı yeniyor arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan ne çıkartmamız lazım? Umut arkadaşlar. Umudumuzu hiçbir zaman kaybetmemeliyiz. Umudumuzu kaybetmezseniz kaybettim dediğiniz anda bile kazanabilirsiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Önünüzde daha iki ay var. Merak etmeyin. Relax olun. Rahat olun.
Dediklerimizi yapın ve ders çalışın. Başka bir çaremiz yok zaten arkadaşlar. Arkadaşlar bizler bu süreçte size gerek Instagram sayfasındaki bilgilerle gerek YouTube'daki ders anlatım videolarıyla sizlere destek olmaya devam ediyoruz. Devam edeceğiz. Bizleri takip edin arkadaşlar. Mutlaka istifade edeceksiniz, faydalanacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.